Gülfem Hanım, size bitki çayı getirmemi ister misiniz?
Gerek yok. Halide'ye söyledim ben. Gülru, buraya gelir misin biraz?
Tabii.
Dün bana Cihan'la anılarınızı anlattın. Yakın olduğunuzu biliyorum.
Cihan benim hiç olmayan erkek kardeşim gibi. Ben de onun tek arkadaşıyım.
Peki bu yakınlık sadece senle mi? Yani diğer kardeşlerinle o kadar yakın değillermiş gibi görünüyor.
Yok, hayır. Yani evet, Cihan onlarla arkadaş değil. Böyle bir şeyi neden yaptığını size söylemedi değil mi? Siz de benim konuşup öğrenmemi istiyorsunuz. Yani ben elimden geleni yaparım ama Cihan bazen benimle de konuşmaz. Hatta şu son birkaç gündür bana hiç olmadığı kadar uzak. Kendime kızıyorum. Ne yaptım bilmiyorum ama kesin bir şey yaptım, küstürdüm onu. Hatta dün defalarca çaldım kapısını. Nişanıma gelmesini istedim ondan.
Gülru, bence sen Cihan'ı konuşturmaya çalışma. Bu senin görevin değil. Arkadaş olsanız bile. Bunu doktoru çözmeli.
Tabii.
Gidebilirsin.
Gülfem Hanım, Cihan Bey'e olanlardan sonra sırası yeri gelmedi ama sizinle konuşmam gereken çok önemli bir şey var.
Söyle.
Cihan Bey'le yaşanan o talihsiz olay sırasında bahçede çok büyük bir rezalet çıktı.
Ne rezaleti? Ne diyorsun?
O, o edepsiz Gülru'nun ondan beter nişanlısı Ömer Bey'in yakasına yapıştı. Tam bir serseri gibi saldırdı adama. Allah'tan Ömer Bey efendiliğini bozmadı. Yoksa kim bilir neler olurdu. Ah, bir bilseniz.
Ay şekerim ya, acil bir iş için eve geldim. Ya yarım saat taş çatlasın, bir saat daha idare ediver işte, ne var? Ay abartma canım. Ya hadi arkadaşını idare ediver, hadi, hadi canım.
Yonca, ne yapıyorsun sen? Erken mi çıktın?
Bu gece onda randevum var.
Sen delirdin iyice ha. Nasıl çıkacaksın saat onda evden?
Bağırmasana salak. Evden çıkacağım demedim ki. Hastaneden al beni diyeceğim.
Ya manyak mısın sen? Ha? Babam daha kaç gece yiyecek zannediyorsun bu hastane numarasını? Ya hastaneden aramaya kalkarsa?
Ona da sen mani olacaksın. Kuş kafalı.
Bana bak. Ben seni idare falan edemem artık. Tamam mı? Yalan falan söyleyemem babama. Bitti.
Bak Gülrucuğum. Bu ilişki benim için çok önemli. Hayatım değişebilir. Hayatımız değişebilir, görmüyor musun? Kiminle beraberim ben? Ya kiminle nerelere gidiyorum farkında değil misin? Bak, Taner Hekimoğlu benim elimi tutuyor. Ya bu gece arkadaşlarıyla tanışacağım onu. Hani o dergilerde, magazinde gördüğüm arkadaşlarıyla. O Gülfem Hanım'ın defilelerinde böyle en ön sırada izleyen, ondan sonra da onun partilerine katılan arkadaşlarıyla. O benim şansım Gülru. Görmüyor musun?
Görüyorum. Görüyorum ve senin için çok üzülüyorum. Bahsetmediğin tek şey aşk. Sevgilinden değil de piyango biletinden falan bahseder gibisin ya.
Ya neden bahsediyorsan bahsediyorum, tamam mı? Ya Gülru, bana yardım edeceksin değil mi? Hı? Ablanı birazcık seviyorsan. Ne olur Gülru, Gülru ne olur, ne olur ha?
Üf, tamam, ne yaparsan yap. Sadece üzülme sonunda. Kimseyi de üzme. Senden tek istediğim bu. Mahalleye gidiyorum ben.
Ya of! Allah kahretsin! Bu paçavralarla mı gideceğim ben ya partiye?
Salih Efendi, Gülfem Hanım sizinle muhatap olmak istemediği için bu konuşmaları yapmak bana düştü. Kız isteme merasimi dediniz, sokağın önünden geçmeyecek tinetteki insanları bahçemize doldurdunuz. Nişan dediniz, sarhoşu uğursuzu kapımızın önüne kadar uğursuzu.
Kimmiş o sokağımızın önünden geçmeyecek tıynetteki insanlar?
Gülru sen karışma kızım.
Karışırım baba. Bu çirkin sözler anca sizin ağzınızdan çıkabilir Halide Hanım.
Gülru.
Bunlar Gülfem Hanım'ın sözleri değil.
İstersen git Gülfem Hanım'a sor neyi nasıl söylediğini. Gülfem Hanım misafirine yapılmış terbiyesizliği kendine yapılmış sayıyor. Ve o serseriyi bir daha eve almamanızı istiyor. Bu konuda sizi uyarmamı istedi.
Yani tamam Gülfem Hanım haklı. Ama o bunları böyle bize eze eze söylememiştir. Ben adım...
Nasıl söylediyse söyledi Gülru. Gözünü kulağını aç da işittiklerimize, gördüklerimize bak. Bu iş nasıl olacak kızım? Sen parmağına bu yüzüğü taktın, Mert'e bir söz verdin. Ama o daha sözünü verdiğin gün başını yere eğdi senin. Sen sözünü nasıl tutacaksın? İyi düşün kızım. Belki yol yakınken dönmek en iyisi.
Bitmeli artık Mert. Bitmeli. Olmayacak böyle. Ama kıyamıyorum ki sana. Kıyamıyorum. Ömer Bey merhaba, ben Gülru.
Ha, merhaba Gülru.
Ee, müsait misiniz?
Müsaitim. Dinliyorum.
Ee, şey... Yani ben aslında yüz yüze konuşmak isterdim sizle ama...
Olur. Ben birazdan evde olacağım. Sen neredesin?
Aa, tamam. Ben beklerim sizi o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hayırdır Gülru, bir şey mi oldu?
Ben dün akşam hastanede sizden özür dileme fırsatı bulamadım.
Özür mü? Niye?
Mert'in yaptıkları için çok utanıyorum. Çok üzgünüm. Yani onun adına özür dilemekten başka elimden ne gelir bilmiyorum.
Kendinden başka kimsenin hatası için özür dileme Gülru.
Çok utanıyorum, elimde değil. Yani Mert'e ne oldu bilmiyorum ben. Biliyorum aslında. Durumun sizinle hiç alakası yok. Mert babasına çok kızgındı. O aslında iyi biridir.
Mert'in nasıl biri olduğu beni pek ilgilendirmiyor Gülru. Ama sen onu seçtiğine göre eminim kötü bir insan değildir.
Teşekkür ederim. Ben sizi tutmayayım daha fazla. Sağ olun tekrar.
Görüşürüz.
Kızım şu ablanı tekrar ara bir bakayım. Gece geç gelecekse ben gidip alayım. Tek başına gelmesin eve.
Demin aradım ya baba. on iki gibi gelirim, çok geç kalmam dedi.